Damaklarda iz bırakan yöresel lezzetler, coğrafi işaretli tarım ürünleri ve el emeği, göz nuru kültürel ürünler. Her biri üretken coğrafyanın, üreten insanlarının emeğinin eseri. Şimdi Balıkesir ve Çanakkale'nin kimliğini temsil eden eşsiz ürünler için harekete geçme zamanı. Coğrafi işaret almış veya alma aşamasında olan ürünlerin kontrollü şekilde üretilerek korunması, etkin şekilde tanıtımı ve markalaştırılması yoluyla ulusal ve uluslararası ekonomiye kazandırılması, etkili yönetişim ve denetime dayalı coğrafi işaret sisteminin geliştirilmesiyle mümkün kılınabilir. Güney Marmara Kalkınma Ajansı, iyi korunan ve doğru pazarlanan nitelikli coğrafi işarete katkı sağlayarak yöresel ürünlerin katma değerini artıracak çalışmaları destekliyor. Böylece katma değeri artan, pazar değeri yükselen ürünler, çoğunluğu kırsalda yaşayan üreticilerin daha fazla kazanç elde etmesinin ve kırsal kalkınmanın hızlandırılmasının yolunu açıyor. İlgili paydaşların değerli katkılarıyla Balıkesir ve Çanakkale'nin üretken coğrafyasında üreten insanının emekleriyle ortaya koyduğu yöresel ürünlerin hak ettiği katma değere ulaşması için sürdürülebilir coğrafi işaret hareketi başlıyor, bölge kazanıyor.